बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Hastanızın iyileşmesinin çok hızlı olması çok güzel.
Doktor ne zaman yapabiliriz? Buradan izin al.
Sadece bir gün daha. Ushna bandajlarının çıkarılmasından sonra. Onu eve götürebilirsin.
Doktor. Uşna'ya ne olduysa. Bunun için bir tedavi mevcut olmalı. Bize bundan bahset.
Evet elbette. Evet tabii ki yurt dışında tedavisi var ama oldukça pahalı. Bayan Ushna gibi bir durumda, hasta kaldıramayacağı bir travmanın kurbanı olur. Kendisi bunun dışında. Ömür boyu bu sakatlığı benimsiyor. Hasta cesaret ve irade ile çalışıyorsa, o zaman tekrar kendi ayakları üzerinde durabilir. Ama yüzde biri bu şekilde oluyor. Bayan Ushna isterse. Yani. Böylece kendi ayakları üzerinde durabilir. Ama bunun için uygun zihinsel terapiye ihtiyaç vardır ve bu yurt dışından düzgün bir şekilde sağlanan.
Doktor, yapabilirim. Ushna için her şeyi feda et. Ama lütfen bir kez ayaklarının üzerinde durmasını sağla.
Ona cesaret ve cesaret verirsen ve sona ermeyi başarırsan, onun içindeki korkular bu yüzden mümkün.
Evet, doktor. Elimden geleni yapacağım.
Raporlara göre konuşursan, Bayan Uşna'nın omuriliği tamamen iyi ve yerinde. Umarım o iyi olur. Bu çok iyi bir işaret. Şimdi ihtiyacı olan tek şey cesaret ve cesaret.
Çok teşekkür ederim doktor.
Uzma. Daha ne kadar böyle ağlayacaksın?
Baldız. Bütün vidayı ağlamak zorundayım. Kaderimde var artık. Küçük kızım tekerlekli sandalyeye oturacak. Hepsini nasıl göreceğim? Kızım her zaman hayatında. Her zaman oynamayı ve mutlu olmayı seviyorum. Şimdi bütün bunları yapamayacak.
Bunu neden yapamıyor? Söyle bana. Merak etme, Ali onunla. Ve, neyse. Ali Ushna ile ilgilenecek ve onu terk etmeyecek. Yalnız. Ve Ushna kendi ayakları üzerinde yürüyemezse ne oldu?
Hayatının tadını sonuna kadar çıkaracak ve bunun için Ali onun desteği için yeterli.
Baldız. İnsanların kem gözleri kızımın bu halini yaptı.
Konuşma tavşan Uzma. Engelli olmak hayatı durdurmaz. Bu dünyada engelli olup da işini kendi başına yapan o kadar çok insan var ki. Ve burada hepimiz Ushna ile birlikteyiz.
Baldız. Kesinlikle haklısın. Ama kalbim huzursuz. Kalbimi nasıl anlatabilirim?
Zaman her şeyin ilacı Uzma. Sen kendine iyi bak.
Ushna, bugün çok mutluyum.
Neden? Niye?
Doktorun senin hakkında söylediği cesaret verici şeyler. İnanın şimdi çok rahatım.
Ali. Doktorlar böyle yapıyor. Hastanın ailesini teselli etmek. Bize gösterdikleri resim. Gerçek ondan tamamen farklı.
Bu geçici şeyle daha ne kadar yaşayacaksın?
Mutluluk, Ali.
Ushna sen. Neden bu kadar olumsuz düşünüyorsun? Bir iradenin olduğu yerde bir yol vardır.
Bütün bunlar deyimler ölçüsünde kulağa hoş geliyor Ali. Ama bunların gerçeklikle hiçbir ilgisi yok. Bu gerçeği kabul ettim Ali. Benim. Ömür boyu devre dışı. Sen de artık bu gerçeği kabul etmelisin Ali.
Hayır, Ushna. Bu kadar çabuk pes etmeyeceğim.
Ali ile daha ne kadar savaşacaksın?
Son nefesime kadar savaşacağım. Benim için. Senden başka bir şey yok.
Ve benim için senin mutluluğundan başka bir şey yok Ali. Bu yüzden seni istiyorum. Beni terk etmek. Ve yeni hayatına başka biriyle başla.
Ushna. Ne saçmalığından bahsediyorsun? Ne hakkında konuştuğunu biliyorsun.
Evet. Çok iyi biliyorum. Ne diyorum? Ve neden söylüyorum?
Demek oluyor. Bana güvenmiyorsun.
Sana kendimden daha çok güveniyorum Ali.
O zaman sen. Neden böyle şeyler söylüyorsun?
Sadece seni mutlu görmek istiyorum.
Ushna şimdi sadece yapabilirim. Seninle mutlu kal.
Bu neden bizim başımıza geldi Ali? Neden?
Hey, Bay Hakim nerede?
Hoş geldin amca, hoş geldin. Çok geç geldin. Otur, amca, otur.
Bay Hakim nerede?
Bay Hakim şehre gitti. Yarın gelecek. Şimdi seninle konuşmak için seni aradım.
Demek beni aradın. Sorun ne?
Bak amca. Seni burada tartışmak için çağırdım. Bay Hakim'in bundan haberi yok. Ama sana faydası var.
Ah, kafamı karıştırma. Bana tam olarak ne tartışmak istediğini söyle.
Amca mesele şu ki, Bay Hakim sizden hoşlanmaya başladı. Kız torun. Onunla evlenmek istiyor.
Hey. Neden bahsediyorsun? Aklında mısın?
Amca beni dinle.
Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Otur amca, otur. Torununuzun Hakim ile evliliği sürüyor. Sizin lehinize.
Peki ne söylemek istiyorsun?
Bak amca. Hatta Hakim Bey'den almış olduğunuz kredi. Hayatın boyunca denersen, ödeyemezsin. Cennet borçluya da haramdır. Borcunuzun tamamının ödenmesini istiyorsanız. Öyleyse torununu Bay Hakim ile evlendir. Tüm borçlarınız ödenecek. Ve Hakim Bey gibi iyi bir adamın akrabası olacaksınız.
Sen. Sağ amcat.
Bakma. Sonra torununu biriyle evlendireceksin. Tüm. Peki neden Bay Hakim ile? Göreviniz yerine getirilecek. Ve borcunuz da ödenecek.
Tüm borçlarınızın ödenmesini istiyorsanız. Öyleyse torununu Bay Hakim ile evlendir. Tüm borçlarınız ödenecek. Ve Hakim Bey gibi iyi bir adamın akrabası olacaksınız.
Ali'yi tanıyorum. Yaşadığım sürece beni bu halde asla bırakmayacaksın. Ve sen de beni seviyorsun. Fakat istemiyorum. Engelliliğim. Hayat için. Sen de engelli olacaksın. Her ne yaptıysam, bugüne kadar. Tanrı beni bunun için cezalandırdı. Ne ektim? Şimdi elimde bu var. Ama Ali. Seni bu halde göremiyorum. Kendimi öldüreceğim. Ama seni senden uzak tutacağım. Bu sefalet.
Ushna. Neden ağlıyorsun? Bak. Her şey iyi olacak. Böyle ağlama.
Ali. İçeri girmek istemiyorum.
Ama neden canım? Bu senin kendi evin ve her zaman senin olacak. Hadi. Onu içeri al. Ali. Usna'yı içeri al.
Evet, tamam anne. Merhaba sevgilim. Nasılsın?
Yolumdan çekil ve gitmeme izin ver.
Sana hangi soruyu soruyorum ve sen bana hangi cevabı veriyorsun? Neden yapıyorsun? Benimle gülerek bile konuşamayacak kadar kötü müyüm?
Sözlerin öyle ki, cevaplanmaları gerekmiyor.
Oh, öyleyse söyle bana ne duymak istiyorsun? Bu konuları seninle tartışacağım.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Sadece gitmeliyim.
Ah, hiçbir fikrin yok. Sen bana ne oldun? Aşık oldum. Seninle gerçek aşk. Ve bu benimle oluyor. Bir ömür boyu bir kez. Bak, eğer şimdi sana aşıksam. Artık sen de beni sevmek zorundasın. Anladım.
Bunun aşk olduğunu düşünüyorsun.
Hakim Ali'ye ait olan her şey, sonsuza kadar ona ait olacak. Her zaman ona ait olacak. Yalvarmayı hiç öğrenemedim. Kapmak ve almak. Benim bildiğim bu. Bu yüzden. Ve herhangi bir durumda. Benim olacaksın. Eğer inanıyorsan. Ya da değil. Sadece birkaç gününüz var. Sevgilim benim Chandni. Vay.
Uzma. Ağlamayı kes. Güçlü ol. Allah'ın istediği ile yetinmek.
İmran. Kızımı göremiyorum. Buna dayanamam. Onu yatakta yatarken gördüğümde. Böylece kalbim kırılmaya başlar.
Kızımızın kaderine yazıldı. Sen ve ben hiçbir şey yapamayız.
İmran, her şeyi yap, yapabildiğin kadar yatırım yap. Ama kızımı eskisi gibi görmek istiyorum.
Ne olursa olsun bizim kontrolümüzde olacak. Kesinlikle yapacağız. Gerisi Allah'ın takdiridir. Hadi kalk, kendine dikkat et. Hazırlanmak.
Cesaretim yok, onu bu durumda göremiyorum.
Uzma, cesur ol. Kızımız bizi bu zor durumda istiyor. Zaman. Lütfen. Acele et ve hazırlan, onunla buluşmaya gitmeliyiz. Lütfen.
Hey Chandni canım. Chandni.
O burada.
Hey. Oh, buraya seninle önemli bir şeyi tartışmak için geldim. Evet, büyük baba. Söyle bana. Bu yüzden beni dikkatlice dinlemeni istiyorum.
Sorun nedir, büyük baba?
Hakim Ali senin için bir ilişki gönderdi. Sana söylemek istediğim bu. Onu senin için çok seviyorum. Şimdi söyle bana ne yapıyorsun? İstek.
Dede, bu konuda ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu konuyu amcamla bir kez konuşalım. Sana söyleyeceğim. Daha sonrasında.
Oğlum, artık o aileyle akraba olmadığın zaman. Peki onlara sormaya ne gerek var?
Dede, amcam büyüttü beni baba. Bu yüzden hayatımın bu kadar önemli bir kararını alamam. Yalnız.
Bu arada kesinlikle haklısın. Seni gerçekten bir baba olarak yetiştirdi. Onunla tartıştıktan sonra sorun yok. Bana bundan bahset. Bu arada, seni istiyorum. Evet demek. Tamam iyi. Tamam canım.
M R, Hakim.
Biraz sabırlı ol adamım. Biraz sabırlı ol. Ne istiyorsunuz? Bu olacak.
Hey, Chandni neden hala evet demedi? Şimdiye kadar evet demeliydi.
Ah, evet diyecek dostum, evet diyecek. Onun yok. Reddetme seçeneği.
Eğer reddederse hayatını kaybetmek zorunda kalır. Onun hayatı şimdi benim elimde. Ve eğer beni kabul etmezse, peki nasıl başkasının karısı olur?
Ay. Sözlerinden korkuyorum artık. Adamım, daha önce hiç böyle değildin.
Ve şimdi böyle oldum. Hakim Ali'nin kalbi değişti. Kalbim Chandni'de kaldı. Şimdi Hakim Ali o Chandni'nin ayı olmak istiyor. Bunu anlıyor musun?
Düğünün için yeni bir takım elbise almalı mıyım?
Bir yerine on yeni takım elbise satın alın. Hakim Ali. Uygun kutlamalarla. Chandni'yi gelinim olarak getirecek.
Vay. Çok eğlenceli olacak. Zaferleri patlatacağız. Havai fişekleri patlatacağız. Muhteşem yemeklerin yanında şampanyanın tadını çıkaracağız.
Yeter. Şimdi buradan git. Ve öğren. Chandni'nin söyledikleri.
Peki. Gidiyorum ve her şeyi öğreneceğim. Uzma, acele et, geç oluyor. Chandni'nin çağrısı. Chandni canım.
Merhaba sevgili amca.
Merhaba canım.
Nasılsın amca? Her şey yolunda mı?
Hayır tatlım. Hiçbir şey yolunda değil.
Neden? Niye? Amca ne oldu?
Sayın. Burada her şey bozuldu.
Amca ne oldu? Söyle bana. Nokta. Kalbim boğuluyor. Bütün bunlar oldu ve sen bana söylemedin bile amca.
Sana ne söyleyebilirim canım? Kendimizden bile haberimiz yok.
Şimdi. Ushna şimdi nasıl amca?
Onun varlığı yaşayan bir cesetten başka bir şey değil.
Öyle deme amca. Öyle deme. Kız kardeşim tamamen iyi olacak.
Biz de aynı ümidi Allah'tan. Chandni canım. Usna'ya gitmeliyiz. Sonra arayacağım.
Tamam amca. Ushna. Kız kardeşim.
Ağlama canım. Kızım ağlama.
Anne. Bu çığlık ömür boyu kalacak.
Böyle şeyler söyleme. Ne kadar çabuk iyileşeceğini göreceksin.
Anne. Bu neden bana oldu? Benim hatam neydi?
Evet canım, muhtemelen. Bilmeden büyük bir hata yaptık. İşte bu yüzden acı çekiyoruz. Yüce Allah'ın bize verdiği çok büyük bir ceza.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।